Selam arkadaşlar. <clears throat> Bir hayvan, bir hayvan kanalıma devam ediyoruz. Bu videomda sizlere köpek gezdireceğim. O köpeklerimi gezdireceğim. Ama bir tane var aslında da. Kaç taneydi benim köpeğim? üç, beş tane köpeğim var ama dört tanesi burada değil, bir tane var burada. O ötekinler böyle anlatmıştım aslında diğer videomda, yine anlatayım. Böyle bir kavun diktik. Orada domuz geliyor. Onları bekliyorlar. Gez, şeye sokmuyorlar işte içeriye. Onların da videosunu çekerim abimle giderken. Şimdi buradaki av köpeğimle gezdirelim. Ya ondan önce size bir şey göstereceğim sonra. Bir dakika. Arkadaşlar şu uçan kuşları görüyorsunuz. Bunlar şurada göstermiştim daha önce. Şuradaydı küçükken. Onların videosunu göstermiştim size. Şimdi büyüdüler, havada uçuyorlar. Yuvaların yanına gittim ama durmadılar, kaçtılar. Onun için nereye gittiler bilmiyorum. Şimdi köpeğimizin yanına gidelim. Gel yavaş yavaş. İşte köpeğim bu. Gel. Köpeğim bu. Kopay. Sarı kopay. Av köpeği. Dört aylık falan herhalde. Böyle işte gezdiriyorum, gezdiriyorum ben onu hep. Bekle Süleyman. Rüzgar gelebilir çünkü rüzgar var. Rüzgar da takmadım. Boşa salalım biraz. Abim ava alıştıracak. Tavşan avına. Gel oğlum Ateş. Adı Ateş. Ateş gel oğlum.
Ateş.
Gel oğlum buraya. Bak nasıl tatlı. Çok güzel av köpeği. Şimdi size göstereyim biraz nasıl arıyor yerlerde. Biraz alıştırdı abim. Çok az olsun da arıyor, bakın kokluyor. Gel oğlum Ateş. Böyle ben oynuyorum onunla. Gel oğlum şöyle gezelim. Burası bir ara yer. Kokluyor böyle yerleri.
Uçuyor. Ve yindi yaptı. Veya abi şimdi
Köpeğimiz. Gel oğlum buraya.
ateş.
Bu köpek çok bağırıyor. Boşta duracak bir köpek değil. Hemen kaçabilen bir köpek. Böyle çok gezdirmediğimiz zaman yanımda geliyor boşta.
Dayı tuttu şunu ben için.
Çok gelmediğimiz zaman boşta geliyor. Şimdi bağlayacağım ben, kaçabilir. Getir Süleyman.
Abi yenge.
Bağla.
Ben.
Al, al bağla. Bağla kendin.
Ay. Lan.
Hadi Süleyman. Kaçırma, vurma.
Bak. Dur.
Bağla.
Dur. Dur abi. Dur abi.
Öteki taraftan, öteki taraftan.
Şurada mı? Şurada mı?
Bir dakika. Bağladım.
Dur.
Şimdi biraz yollarda gezdirelim. Bırak. Bırak Süleyman, ayağına basıyorsun.
Al.
Hadi gel oğlum. Zaten avı görünce direkt kuyruğunu diker bir koku aldığında. Mesela bak size göstereyim şimdi. Bakın kuyruğunu nasıl dikiyor, koku aldı. Koku aldığını anlaşılıyor. Bu köpeklerin cinsi böyle zaten. Dikti direkt. Arıyor, gördünüz mü? Biz buna sorabilirsiniz. Tavşana buna nasıl alıştırıyorsunuz diye. Ben de size söyleyeyim. Ee, nasıl alıştırıyoruz? Ben şimdi tavşan vurup geldik diyelim. Bir tane tavşan vurduk. Elimizde tavşan var. Ama şey, dağ tavşanı olması lazım. Vurup gelmemiz lazım. Aynen, ava alıştıracağız çünkü köpeği. Vurup geldik, aldık, elimizde tavşan var. Kafasını kesiyoruz tavşanın. Onu böyle taşla eziyoruz ve köpeğimize veriyoruz. Köpeğimiz için çok lezzetli gelecektir. Sonra derisini soyup onu yedikten sonra böyle onun görmeyeceği bir şekilde yerden sürtüp gidiyoruz ve bir yere koyuyoruz. Köpeğimizi salıyoruz. O koklayarak onu bulma, bulacak. Böyle böyle beş altı kere yaptıktan sonra ava alışır köpeğimiz. Ben daha birinci kere yaptım. Çok başarılıydı köpek. Yani av köpeği olduğu için çok başarılı köpek. Bir kere gezdirelim. Şöyle dönelim şuralardan. Bu zincirini kurtaralım. Kurtaralım. Bırak sen şunu bir. Gel oğlum. Evine götürelim artık.
Dayı onu da tutsana be. Hadi olmaz. Olmaz.
Arkadaşlar götürüyoruz köpeğimizi. <clears throat> Ben bazen ıı, kesip kesiyorum şeyi, ıı, videoyu durdurup şey yapıyorum. Mecburum çünkü köpek durmadı onun için. Şimdi ben yerine bağlayacağım. Yerini başka zaman gösteririm. Görüşürüz. <clears throat> Bir hayvan kanalının sonuna geldik. <clears throat> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. <clears throat> Videomda yapı değiş, yani sizin sevmediğiniz hareketleri yapıyorsam yorumlardan yazıp düzeltebilirim. Görüşürüz.